Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yirmi sekizinci yasama dönemi resmen başladı. En yaşlı üye sıfatıyla M H P lideri Devlet Bahçeli meclisteki oturumu yönetirken Cumhurbaşkanı Erdoğan da törenlere katıldı. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, yeni yasama döneminin ilk gününde mecliste açıklamalarda bulundu. C N N Türk'e konuşan ve altı bin iki yüz seksen dört sayılı Ailenin Korunması ve Kadına Karşı Şiddetin Önlenmesine Dair Kanun'a ilişkin görüşlerini açıklayan Erbakan, AK Partili Özlem Zengin'in altı bin iki yüz seksen dört kırmızı çizgimizdir hatırlatmasına ilişkin "Özlem Hanım kadına şiddet konusu için kırmızı çizgi demiştir" dedi. altı bin iki yüz seksen dört haşa bir ayet değil diyen Erbakan, kadına, doğaya, hayvana şiddet doğamıza aykırı. Suç unsurlarının yazılması lazım. Ekonomik, psikolojik şiddet nedir, nasıl olur, bunun belli olması lazım. Bir de iddia sahibinin iddiasını kanıtlaması lazım. Bunlar varsa cezanın daha da ağırlaştırılması gerekiyor ifadelerini kullandı.